Bir şeylerden konuşalım. Mesela Miligram deneyi. Bugünkü bahsedeceğim konu Milgram'ın itaat deneyi. Bu deney insan doğası ile ilgili rahatsız edici bir gerçeği ortaya koydu. Otorite emrettiğinde çoğumuz inanılmaz şeyler yapabiliyoruz. 1960'larda Milgram şu sorunun peşine düştü. Sıradan insanlar otorite baskısı altında ne kadar ileri gidebilir? Deneye katılan insanlara yan odadaki birine her hata yaptığında elektrik şoku verilmesi söylendi. Aslında kimseye elektrik şoku verilmiyordu ama katılımcılar bunu bilmiyordu. Şok seviyeleri yükseldikçe yan odadan çığlıklar, bağırmalar, yalvarmalar geliyordu ve sonunda sessizlik oluyordu. Sonuç inanılmazdı. Katılımcıların %65'i en yüksek seviyede, yani ölümcül olduğu söylenen seviyede bile elektrik şokunu uygulamaya devam etti. Sırf beyaz önlüklü bir otorite figürü devam etmelisiniz dedi diye. Bu deney bize çok önemli bir şey öğretti. İnsanlar kötü oldukları için değil, sorumluluğu bir otoriteye devrettiklerinde etik sınırı aşabiliyorlar. Bu yüzden tarihte yaşanan birçok olayda ben sadece emirleri uyguluyordum cümlesi karşımıza çıkar. Peki bu deney neden artık etik dışı? Çünkü katılımcılar yoğun stres, kaygı ve psikolojik baskı yaşadı. Bilgilendirilmiş onam eksikti ve zarar görme ihtimali yüksekti.